Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün çok çok lezzetli bir tarifim olacak. E, pancarların e, faydalarını saymakla bitiremeyiz arkadaşlar. Bugün pancar turşusu yapacağım. Çok lezzetli bir tarif. Hem de pratik bir şekilde nasıl hazırlanır bunu sizlerle paylaşacağım. Pancarlarımın e, dilerseniz bu aşamada yıkayabilirsiniz ama ben sadece şöyle üzerindeki toprakları güzelce aldıktan sonra e, soymaya başladım ve soyduktan sonra birkaç kez sudan geçirip şöyle güzelce yıkayacağım arkadaşlar. E, sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ya öncesinde yıkayabilirsiniz, yıkamayabilirsiniz. Ve ben pancarlarımın hepsini bu şekilde soyacağım. Gördüğünüz gibi rengi muhteşem, zaten anlatmaya gerek yok. Hepsini soydum. Toplamda dört tane pancarım vardı. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz bıçak veya kesici aparatlar. Ben şekil olarak bu şekilde hoşuma gittiği için ben bu aparatımla kestim. Şöyle kabaca dörde altıya kesebilirsiniz. Evet, yine gördüğünüz gibi çocuklar da yardım ediyor. Ben her işime çocukları katıyorum. Hem onlar da mutfak konusunda kendilerine bir şeyler katabilsinler. Ee, çok faydası oluyor inanın. Şöyle hemen gördüğünüz gibi kesiyorum. Hepsini kestikten sonra uygun bir tencerenin içerisine alıyorum ve üzerine geçecek şekilde su ilavesi yapıyorum. Daha sonra ocakta kaynatacağım. Ne kadar kaynatmak gerekiyor derseniz pancarınız şöyle çatalla kontrol edildiğinde yumuşadığını görmeniz lazım. Çok eritmedim. Biraz böyle diri kaldı arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz ve uygun kavanozlara şöyle pay edeceğim. Kavanozlarımızın mutlaka temiz olmasına özen gösterelim. E, kapak olarak da e, hiç kullanılmamış kapak kullanalım her zamanki gibi. Bu sayede daha uzun vadeli saklayabiliriz turşularımızı. Şöyle kavanozlarıma pay edeceğim. Bu arada e, videolarımı beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini aktif hale getirmeyi ve tüm olacak şekilde işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sayede video paylaştığımda ilk sizin haberiniz olacak. Şöyle iki tane büyük kavanoz ve bir de küçük kavanoz oldu. Ee, üzerlerine Kaya tuzu kullandım. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı toz şeker ve şöyle üç dört diş sarımsak olacak şekilde ben sarımsakları şöyle bıçakla da kestim. Daha da çok lezzetini, aromasını versin. Bir çay bardağı miktarı üzüm sirkesi ilavesi yapıyorum. Her bir litrelik kavanoz için bu kadar ölçü. Geri kalan sarımsakları da küçük kavanozuma ilave ediyorum. Burada da iki veya üç diş kadar vardı. Yine yarım tatlı kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Yarım çay bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Geri kalan suyunu da üzerlerini geçecek şekilde kavanozlarıma dolduruyorum. Hem kısa sürede hazırlanıyor hem de kısa sürede hazır olup tüketebilirsiniz. Yani hemen birkaç gün içerisinde hazır hale geliyor. Turşularımız muhteşem oluyor. Ee, hakikaten denemenizi istiyorum. Çok çok lezzetli bir turşu tarifi yine paylaştım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kapaklarını sıkıca sıkalım. Güzelce kapatalım, hava almayacak şekilde. Harika bir renge sahip bu turşuyu mutlaka sizler de deneyin. Acı seviyorsanız birer tane, ikişer tane de acı biber ilavesi yapabilirsiniz. Ben eklemedim ama siz arzuya göre ilave edebilirsiniz. Bir haftanın sonunda turşumuzun son hali bu şekilde. Sizlerle de şöyle paylaşmak istiyorum. Rengi, lezzeti harika, muhteşem oldu. Anlatamam, mutlaka deneyin. Şöyle servis tabağına alıyorum. Sizler de mutlaka deneyin. Renginin güzelliğine bakın, ne kadar güzel, çok da lezzetli bir tarif oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Geri kalan suyunu da yemeklerin yanında içecek olarak da tüketebilirsiniz. Çok çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.